Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bugün ne yapıyoruz?
Sihirli sakız açıyoruz. Bakalım bu sakızlar ne yapacak?
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Zeynep'le Aslan'a sihirli sakızlar aldık. Telefon şeklinde, acaba telefon çalışıyor mu Zeynep? Bir deneyin bakalım.
Duralım, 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 duralım.
Bayağı çalışıyor galiba.
Aha. Alo baba, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Aa, baba. Bu da uyudu gene. <laughs> Baba. Sakızlar. Baba bay bay. Arkadaşlar telefon çalıyor. Aa bunu da aslında sakız çıkar çabuk, bu seni uyuttu.
Aa, inanmıyorum. İlk sakızı Aslan denemiş bile. İlk sakız uyutma sakızı.
Hadi bana olun.
Nasıl?
Evet, şimdi ilk sakızı deniyor Zeynep.
Bana da yeşil.
Bakalım sihiri neymiş sakızın? Ne oldu Zeynep? Zeynep ne oluyor?
Bilmiyorum.
Zeynep iyi misin?
Oy anne.
Aa. Zeynep komik olan ne?
Bilmem.
Şu anda video çekiyoruz. Niye gülüyorsun?
Bilmem.
Aa, inanamıyorum. Yoksa bunu sakız mı yaptı?
Bilmem.
Ay Zeynep, hemen sakız ağzından çıkarmalısın.
O zaman ben tane
Evet.
Evet ya, inanamıyorum.
Hadi bakalım.
Sakızın bir tanesi Zeynep'i çılgınlar gibi güldürdü.
Yeşil, mavi,
Hadi mavi be gel.
Aslan tabii arkadan patlattı Zula'yı.
kırmızı.
<laughs>
Zulu.
Zeynep döndürüyor. Sıradakini deniyor.
Şu an
Zeynep bir tane daha çevirdi.
böyle yine yeşil geldi. Bakalım bunun nesi var mı?
Bu neymiş bakalım. Aslan'ın sakızların hepsi de uyutma sakızıymış galiba. Zeynep ne oldu? Zeynep iyi misin? Aa, Zeynep niye ağlıyorsun? Zeynep niye ağlıyorsun? Sanırım bu sakız Zeynep'i ağlatıyor. Aslan'ı da ağzını yaktı. Hemen çıkartın sakızları ağzınızdan. Bunlar nasıl sihirli sakızlar ya? İnanamıyorum.
Ee, arkadaşlar çevirdik.
Evet, şimdi bir sakız daha deniyorlar.
Çevirelim hemen. Bana beyaz geldi bakalım.
Evet.
Hmm.
Bakalım etkisi ne olacak? Aa. Zeynep ne yapıyorsun? Zeynep. Aslan'ınki ağlatma sakızı sanırım sihri.
Aa.
Aslan. Zeynep neden uyuyorsun? Video çekiyorduk. Yeni uyanmıştın sen Zeynep. Zeynep. Aslan, Zeynep'i uyandırmamız gerekiyor. Sanırım sakız onu uyuttu.
Gel.
Ay Zeynep uyku sakızıymış.
Bir daha uyumak istemiyorum.
İnanamıyorum. Akşamları geç uyuyan çocuklar için çok yararlı olabilir bence annelere.
Bence de.
<laughs> Evet, şimdi birer tane daha deniyorlar.
Kaşınıyorum.
Aslan kaşı.
Kaşınıyorum.
Ne oldu Aslan? Neden kaşındın?
Ana arkadaşlar minicik sakız düştü.
Ah, çok ilginç.
Bunu yemem.
Aslan niye kaşınıyor acaba? Aslan iyi misin?
Arkadaşım anne.
Aslan iyi misin?
Ben iyi değilim.
Ay kaşıyım. Ay.
Ben iyi değilim arkadaşım.
Aslan neden kaşınıyorsun bu kadar? Hangi renk sakızı yedin yoksa o sakızdan kaynaklı mı? Evet ya.
Kırmızı.
Bu sakız da Aslan'ı kaşındırdı.
Ben bir... Arkadaşım ben de buraya kabartacağım.
İnanamıyorum.
Ya çıkmıyor mu?
Beyler.
Şimdi sıradakini Zeynep de çekiyor. Al anneciğim.
Hemen alalım. Aa.
Evet bakalım Zeynep'e ne yapacak? Zeynep. Aa, ne oldu size ya?
Ha?
Kaş anne.
Aa, inanamıyorum. Aslan'ı kaşısana Zeynep, sırtı kaşınmış. Aa, Zeynep de kaşın.
Anne kaşım.
Zeynep iyi misin?
Anne kaşır mısın?
Ay, iyi misiniz?
Şurada.
Arkadaşlar sırtım sırtım.
Ay inanamıyorum Zeynep, bunun etkisi sanırım. Yine bu sakızın etkisi kaşıma. Durduk yere niye kaşınasınız? Ay bu sakız bunları çok kaşındırdı sanırım. Aa, Zeynep çıkarmalısınız.
Bu çok kaşındırıyor.
Evet.
Bu hangi renkti?
Bunun sihrini hiç sevmedim. Kırmızıydı.
Hmm, yok turuncuydu.
Turuncu muydu? Oh!
Allah. <laughs> Ne dediniz?
<laughs>
Oradan çeviriyordum, buradan çıktı.
Evet.
Bir dakika ben mavi alacağım. Mavi hiç deneme.
Al bakalım.
Gel buraya. Hmm.
Mavi ne işiyorum? Aslanınki sallanma galiba. Aa. Bu sihir sakız ne yaptı ya? Bunun sihri ne? Zeynep dans etme sihri mi yoksa bu? İnanamıyorum ya. Zeynep sakin ol. Zeynep dur artık.
Masaya çıkar.
Aslan çok hızlısın. Bir de sandalyede dikkatli ol. İnanamıyorum. Hemen çıkartmanız gerekiyor bu sakızları.
Çıkar hadi.
Ey Zeynep bu çok hareketli bir sakızmış ya.
Evet ya. Kırmızıyı deneyeceğim şimdi.
Size hiç gelmeyecek bir sakız. Zaten hareketlisiniz. Bir de o sakızı çiğneyince.
P P P P P P P
Arkadaşlar.
Evet, yeni bir sakız attı Zeynep ağzına. Bu neymiş acaba?
P P
Bunun bir etkisi yok herhalde Zeynep. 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 Zeynep.
Uhu.
Sanırım bu donma sihirli bir sakızmış. Evet arkadaşlar, yaramazlık yapan çocuklar için birebir.
P P P.
Ben bunu çok sevdim. Bunu hiç çıkarmayın, bir süre ağzınızda durabilir.
Na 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 na.
Ay sonra da dans etkisi veriyormuş. <laughs>
Asla o sakızı bir daha çiğneme. Hiç gelme.
Zaten hiçbir sakız Zeynep'le Aslan'ı durdurmaya yetmez diye düşünüyorum ben.
Yetmez, yetmez. Bal gibi de yetmez.
Evet, bu kadar sihirli sakız yeter bence sizin için.
Hayır. Bir dakika.
Bir tabak dolusu oldu.
Bir, iki. Şimdi anne bunun yeşilini, beyazını.
Evet.
Sarısını.
Evet.
Hı. Şuradan deneyelim.
Aslan bütün sakızları bitirdi ve Aslan da hiçbir etki yaratmadı tabii ki sakızlar.
Turuncusunu. Kırmızı. Hepsini birden çiğnersem ne olur sence?
Zeynep sakın bunu denemeyelim.
Deniyorum. Bir, iki, üç.
Bu sihirden çok korktum. Ne Çine? Hmm, ne etki verecek acaba? Aa Zeynep, Aslan.
Ne oldu? Biz senin yanındayız. Ne?
Sizi göremiyorum şu anda, masada değilsiniz.
Anne elini tutuyorum.
Hayır, masadayız anne.
İnanamıyorum Zeynep, şu anda gözükmüyorsunuz. Aman tanrım, bu sihirin etkisi olmalı. Zeynep.
Hayır anne, yanındayım.
Bakıyorum. Aa.
Bak elini tutuyorum.
Aslan neredesiniz?
Baba.
Burada değilsiniz. Sizi göremiyorum. Bu etkiyi nasıl çıkartacağız? Arkadaşlar Zeynep'le Aslan kayboldular. Onları geri getirmek için kılavuzda yazan sihirli sözleri söyleyip bu suyu ortaya koyacağım. Gelip içtiklerini tekrar görünür hale gelecekler. Umarım.
Anne ben yanındayım ya.
Hokus pokus, abra kadabra. Bu suyu içen çocuk görünür olsun. Evet, Zeynep geri geldi. Çok şükürler olsun ki Aslan önceden içmişti suyu. İkisi de geri geldi. Çocuklar çakın. Çok korktum sizi göremeyince.
Sizi çöpe atmamız gerekiyor.
Evet, sihirli sakızlar bize bunları yapıyormuş. Çok eğlenceli sakızlarmış aslında. Benim sevdiğim çok iki tane çok sevdiğim vardı. Bir uyku, bir de uslu durma sakızı.
Ama ben bunu da Aslan durdurma sakızı beni durduramaz arkadaşlar.
Zeynep'in en sevdiği gülme olabilir.
Kanalıma abone olmayı ve katmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.
<laughs> Zeynep'le Aslan'a abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.